Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle değişik bir oya anlatımı yapacağım. Fıstık sevenler için çok güzel bir oya, gösterişli bir oya. Bu şekilde arkadaşlar, yakından da göstereyim. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Sizler için şöyle çıkardım. Bu şekilde arkadaşlar. Zor bir oya da değil. Üstelik de çok gösterişli, çok şık bir oya. Çeyizlerin gözdesi olacak. İster kendinize ister sipariş üzerine yapın. Herkesin beğeneceği bir oya. Bu şekilde arkadaşlar, yakından şöyle. Ben bu renklerde kombinledim. Sizler de yazmalarınıza uygun renklerde yapabilirsiniz arkadaşlar. Tığ numaram da benim 21 numara arkadaşlar, yeni yapacaklar için söylüyorum. Sürekli yapanlar için de zaten elinizdeki tığla devam edebilirsiniz. Yeni yapacaklar için söylüyorum. Kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz abone olup zil sesi işaretini aktif hale getirirseniz yapacağım bütün videolardan anında size haber gelecek, bildirim gelecektir. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdiden destek vereceklere çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen esirgemeyiniz desteklerinizi. Gerçekten büyük emek var arka tarafta. Desteklerinizi esirgemeseniz çok çok mutlu oluruz. Bu şekilde arkadaşlar. Tığ batılarım da benim ikişer zincir. Bilmeyenler için tekrar arkadaşlar, daha önce kanalımda anlatmıştım. Orada detaylı bir şekilde var. Oradan bakabilirsiniz. Hemen videoyu uzatmadan yapımına geçelim. Evet hanımlar, herhangi bir tığ batısına giriş yapın ve ipinizi sabitleyin. Şöyle herhangi bir tığ batısına giriş yapın ve ipinizi sabitleyin. Sabitledikten sonra arkadaşlar iki zincir çekiyoruz. Tığımızın üzerine alıyoruz ve sıradaki tığ batısına giriş yapıyoruz arkadaşlar. 2 2 çıkıyoruz. 1 2 3 zincir çekiyoruz ve yaptığımız trabzanın içine sık iğnesiyle kapatıyoruz. Tepesine pimpirik yapıyoruz. 1 2 zincir tekrar çekiyoruz arkadaşlar. Sıradaki tığ batısına kapatıyoruz bu şekilde. Tekrar 1 2 zincir çekiyoruz arkadaşlar. Tığımızın üzerine alıyoruz. Sıradaki tığ batısına giriş yapıp 2 2 çıkıyoruz.
Tekrar arkadaşlar 3 zincir çekiyoruz ve trabzanımızın içine girip kapatıyoruz. Tekrar 2 zincir, sıradaki tığ batısına kapatıyoruz. Çimenlerimiz bu şekilde arkadaşlar, kolay yapımı. 6 tane yapıyoruz. 2, 4, 5, bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. 1, 2 zincir çekiyoruz. Tığımızın üzerine alıyoruz. Sıradaki tığ batısına 2, 2 çıkıyoruz. 1, 2, 3 zincir. Hemen trabzanımızın içine giriş yapıp kapatıyoruz. Tekrar 2 zincir, sıradaki tığ battısına kapatıyoruz arkadaşlar. 6 tane bu şekilde yapıyoruz. Ara mesafesi. Ama sizler daha uzak, seyrek seviyorsanız daha da artırabilirsiniz. Ama ben bu şekilde yaptım arkadaşlar. Sonra tekrar 2 zincir çekiyoruz arkadaşlar. Tığımızın üzerine alıyoruz. Sıradaki tığ batısına giriş yapıp 2 2 çıktık. Bir tane de boş yapıyoruz tepesine pimpirik yapmadan. 1 2 3 4 5 6 7 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Tersini çeviriyoruz. En son yaptığımız pimpirimizin içine, yuvamızın içine girip kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve ön tarafı çeviriyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 zincir. Şöyle 2 doluyoruz. Yuvamızın içine giriş yapıyoruz. Şöyle önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkıyoruz. 1 2 3 4 zincir ve yuvamızın içine girip kapatıyoruz. Şöyle. Burayı da sık iğnesiyle dolduruyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 5. 5 tane sık iğnesi yapıyoruz. Altıncıyı da şu tekrar aynı yere giriş yapıp kapatıyoruz. Tekrar 4 zincir, 3 4 2 doluyoruz arkadaşlar. Aynı yere giriş yapıyoruz. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkıyoruz.
1 2 3 4 zincir, yuvamızın içine giriyoruz. Tepeye kapatıyoruz. Sık iğnesiyle dolduruyoruz kalanı. 1 2 3 4 ve 5 arkadaşlar. 5 tane dolduruyorum. 6.yı tekrar aynı yere kapatıyorum. Tekrar 4 zincir. 1 2 3 4 zincir, 2 doluyorum. Aynı yere önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkıyorum. 1 2 3 4 zincir, yuvamın içine giriyorum, kapatıyorum. Tekrar arkadaşlar sık iğnesiyle kalanı dolduruyorum. 2 3 4 ve 5. Altıncıyı yuvaya kapattım. Sonra bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Tekrar şu kaldığım yere şuraya giriyorum ve kapatıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Sonra tekrar iki zincir çekiyorum. Sıradaki tığ batısına giriş yapıp ara mesafeyi tekrar yapmaya devam ediyorum. Şöyle kapatıyorum sık iğnesiyle. Sonra iki zincir çekiyorum, bir doluyorum. Sıradaki tığ batısına 2 2 çıkıyorum. 1 2 3 4, pardon burada 3 zincir çekiyorduk. 3 zincir yuvanın içine kapatıyoruz. 2 zincir sıradaki tığ batısına kapatıyoruz. Aradaki çimleri yapıyoruz tekrar. 1 2 zincir arkadaşlar. Bir tığ batısının üstüne alıyoruz. Sıradaki tığ batısına girip 2 2 çıkıyoruz. 1 2 3 zincir kapatıyoruz. Sonra 2 zincir daha sıradaki tığ batısına sık iğnesiyle kapatıyoruz. Böylelikle 2 zincir çekip tekrar aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. 6 tane dediğim gibi ben yaptım. Sizler de şu mesafeyi hoşunuza gittiyse benim gibi yapın, değilse azaltın veya çoğaltın. Çimenimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi üst kısmını göstereceğim. Şöyle İpimi sabitledikten sonra arkadaşlar şu tepedeki 4 zincir çektiğim yere giriş yapıyorum. Bu şekilde 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Zincirlerimi parmağımın üzerine alıyorum ve alttan giriyorum. Bir ilmek alıyorum, uzatıyorum. Alttan alıyorum. İlmeğimi alıyorum, uzatıyorum, ilmek topluyorum arkadaşlar. Bu şekilde 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 tane ilmek topluyorum arkadaşlar. Sonra hepsini bir kereden çıkarıyorum ve kapatıyorum sıkıcana. Şurayı iyice sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Sonra 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. 5 zincir çekiyorum arkadaşlar. Yuvamın içine kapatıyorum. Kapatırken ama iyice sıkın. 1 2 3 4 5. Yuvamın içine kapatıyorum. 1 2 3 4 5. Yuvamın içine kapatıyorum aynı yere. 3 oldu. 1 2 3 4 5. Yuvamın içine kapatıyorum. 4 oldu. 1 2 3 4 5 ve sonuncuyu kapatıyorum. 5 oldu arkadaşlar. Sonra tekrar şu başladığım noktaya sık iğnesiyle şöyle sıkıcana sabitliyorum. Şöyle şurayı keseyim de arkadaşlar, göz şey olmasın. Bu şekilde arkadaşlar, bakın bir tane birincisi bitti.
Sık iğnesiyle sabitledikten sonra bir zincir çekiyoruz arkadaşlar. Araya küçük bir örümcek yapıyoruz. Bu şekilde yanındakine geçiyoruz ve kapatıyoruz. Bu şekilde. Tekrar 12 zincir, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Parmağımın üstüne alıyorum arkadaşlar. Fıstık yapmayı bilmeyenler için arkadaşlar onu da söylemeyi unuttum. Daha önce ayrıyetten anlatmıştım, o da kanalımda mevcut. İsterseniz daha önce oradan iyice bakın, sonra yapın, daha güzel olur, eliniz daha iyi alışır. Böyle parmağın üzerine alıyorum arkadaşlar. Tekrar ilmekleri topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18 tane arkadaşlar ilmeğimi topladıktan sonra hepsini bir kereden çıkarıyorum ve kapatıyorum. Şurayı iyice sıkıyoruz arkadaşlar. Sonra bir sık iğnesiyle de sık kapatıyor. Bu şekilde arkadaşlar fıstığımız oluyor. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir yuvamın içine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir yuvamın içine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve kapatıyorum. 3 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir yuvaya kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve 5.'yi de kapattım. 5 tane yaptıktan sonra arkadaşlar tekrar yuvamın içine sık iğnesiyle sabitliyorum. Şöyle bakın, ikincisi de oldu. Bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Ve minicik bir örümcek çekiyorum tekrar şu şekilde. Sıradaki dalımıza geçiyoruz.
Tekrar zincirimizi çekelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane parmağımızın üzerine alıyoruz ve ilmekleri topluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane topladım arkadaşlar. Hepsini bir kereden çıkarıp şöyle sıkıcana kapatıyorum. Bakın arkadaşlar, 1, 2, 3, 4, 5 zincir yuvamın içine kapatıyorum. Zaten ortadaki yuvayı göreceksiniz arkadaşlar. 3, 4, 5 yuvamın içine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 yuvamın içine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 yuvamın içine kapatıyorum. 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 yuvamın içine kapatıyorum. 5 tane yaptıktan sonra tekrar aynı yaprağımızın içine sık iğnesiyle kapatıp bir zincir çekiyoruz arkadaşlar ve kesiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar fıstıklarımızı da yapıyoruz. Şöyle el ütüsüyle düzenleyeyim. Bu şekilde. Bakın arkadaşlar, çok hoş, çok güzel. Dediğim gibi gösterişli bir oya. Bu ütüsünü yapmamış halim. Ütülenince daha da güzel duracak. Dilim döndükçe anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Aklınıza takılan bir yer olursa yorumlara yazarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.